Bu videoda sizlere Decathlon'dan satın aldığım Roadr dokuz model kaskı anlatıyorum. Efendim merhabalar, Sezgin ben, yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Eğer hala da kanala abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız memnun olurum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bütün kaskların üretim amacı kafamızı korumak. Ancak kaskları kafamızı koruyan ve kafamızı daha iyi koruyan kasklar diye ikiye ayırırsak Decathlon'un Roadr dokuz model kaskı kafamızı koruyan kasklar kategorisine giriyor. Çünkü kafamızı daha iyi koruyan kasklar mips gibi, WaveGel gibi güvenlik teknolojilerini barındırırken fiyatları da tabii ki daha yüksek. Decathlon'un Roadr dokuz model kaskı şu an indirimli olarak iki yüz on T L'ye satılıyor. Decathlon kask için iki yıl garanti ve üretildiği tarihten itibaren beş yıl kullanım ömrü veriyor. Kaskın iç pedlerinin, şöyle GoPro'yu da tutayım, inanılmaz rüzgar var. Kaskın iç pedlerinin bir tanesinin altında üretim tarihi yazıyor. Mesela benim kaskımın üretim tarihi iki bin yirmi. Ben bu kaskı satın almadan önce Decathlon mağazasına gidip denedim. Benim bir önceki kaskım M beden iken Roadr dokuz model kask da L beden kafama uydu. O yüzden eğer böyle bir kask alma düşünceniz varsa Decathlon mağazasına gidip denemekte yarar var. Roadr dokuz model kask InMold teknolojisiyle üretilmiş. InMold teknolojisiyle üretilmiş ve ağırlığı ise iki yüz altmış beş gram. Benim bir önceki videolarımda da gördüğünüz Kratoni model kaskımın ağırlığı ise iki yüz kırk gramdı. Şimdi gelin kaskın önce içiyle incelemesine devam edelim. Kaskın iç yapısı diğer bütün kasklarda olduğu gibi tabanına yapışık bir tane pedle kafamızı koruyor. Kaskın içiyle ilgili söyleyebileceğim birkaç şey var. Bir tanesi kaskın çene altını kilitlediğimiz bu klipsin altında çenemizi korumak için herhangi bir tane ped mevcut değil. Yine kaskın arka tarafında ensemize gelen kısımda da ensemizi korumak için burada bir tane ped yok. Benim diğer Kratoni kaskımda her iki bölgede de, e, tenimizi koruyan pedler mevcut idi. Kaskın bir diğer dezavantajı ise kulak taraflarının, kulak kısımlarının ayarlanamıyor olması, sabit. İşte bu sebeple az önce söylediğim gibi inanılmaz rüzgar var. Kaskı almadan önce mağazada mutlaka gidip denemekte yarar var. Kaskın dış tasarımıyla bu zorlu hava şartlarında incelememize devam edelim. Kaskın dışında mat siyah bir boya kullanılmış ve pürüzsüz, gerçekten pürüzsüz bir e, yüzeye sahip. Ben kaskın dış tasarımını çok beğeniyorum. Zaten alma sebeplerimden, alma gerekçelerimden bir tanesi de bir tanesi de buydu. Kaskın alın tarafında üç tane hava kanalı mevcutken kaskın üstünde büyük hava delikleri var. Ancak buradaki ızgaraları keşke buralara da yapsalarmış. Gerçekten bisiklet sürüşünde Kaskın önünden giren havanın kafanızın içinden geçip arkadan çıktığını hissedebiliyorsunuz. Kaskın iki tarafında Van Rysel yazısı mevcut. Bildiğiniz üzere Van Rysel, çoğunuzun bildiği üzere Van Rysel Lille'den gelen demek. Lille de Decathlon'un Fransa'da kurulduğu bir Fransız şehri. Kaskın arka tarafında ise ışık takabileceğimiz herhangi bir bölme, herhangi bir klips yok maalesef. Şimdi kaskı kafama takayım ve sizlere GoPro'yu düşürmeden umarım önden, yandan ve arkadan görünüşünü hemen göstereyim. Şöyle, şöyle arkayı da bir miktar sıkıyorum. Önden görünüşü bu şekilde kaskın. Şimdi şöyle yana çevireyim. Az önce de söylediğim gibi bakın burada kulağı ayarlamak için kulak kayışlarında herhangi bir ayar yeri maalesef yok. Şimdi bir de arkadan görünüşüne bakalım. Bu da kaskın arkadan görünüşü. Decathlon bu kask için şehir içi sürüşler, daha doğrusu yol bisikleti için sürüşler ve M T B cross country sürüşler için üretildiğini web sayfasında yazıyor. Ben de zaten bu kaskı katlanır bisikletimle ve M T B bisikletimle aynı burada olduğu gibi, şu an olduğum yer gibi hafif arazi sürüşlerinde fazla hız yapmadan sürdüğüm bisiklet turlarında kullanmak için satın aldım. Şu an sizin de gördüğünüz gibi, gerçi beğeni kişiden kişiye değişir ama ben kaskın kafada duruşunu beğeniyorum. Alma sebeplerimden bir tanesi de buydu. Gerçi birazcık Specialized'ın kasklarını da andırdığı söylenebilir. Hatta neredeyse hemen hemen Specialized'ın kasklarıyla aynı. Ben bu kaskı bir defa kullanma şansına sahip oldum. otuz bir Aralık günü yaptığım bisiklet turunda bu ikinci günüm. Sanıyorum bu arkadaki klipsi fazla sıkmış olmalıyım ki gün sonunda ensemde bir ağrı hissettim. Ama tekrar altını çizerek söylemek istiyorum. Bu benden de kaynaklanmış olabilir. Eğer ileride böyle bir şikayetim devam ederse bunu mutlaka sizlerle paylaşırım. Diğer Crotoni kaskımda videonun başında da söylediğim gibi hem ense kısmında hem de bu çene altı kısmında pet olduğu için dört beş sene kadar kullandığım o kaskta böyle bir şikayetim olmamıştı. Son sözlerimi söyleyeyim ve artık videoyu bitirelim. Decathlon'un Roadr dokuz model kaskı için iki yüz on liralık fiyatı da düşünüldüğünde tam bir fiyat performans kaskı demek hiç de yanlış olmaz. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Başka bir hikayede tekrar görüşmek üzere. Kendiniz ve sevdikleriniz için sağlığınıza aman diyeyim, dikkat edin. Hoşça kalın.